Evet, herkese merhaba bakalım. Yeni bir Minecraft Pocket Edition moduyla beraberiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bakalım tekrardan. Şimdi pet modu arkadaşlar, belki biliyorsunuz, ee, bilmeyen yoktur herhalde zaten. Ama değişik bir pet modu. Bence ha- harika bir mod. Şimdi bunu yapan kişi, tabi bunun da ayrı bir YouTube kanalı var. Gerçi o kadar ilgili bir YouTube kanalı değil, ilgilenmiyor ama genelde mod yapmayı tercih ediyor. Ellerine sağlık, ben beğendim açıkçası, güzel olmuş. Bakın buna saldırdık. Bu da işini bitir onun. İşini bitir. Yak onu. Parçala onu. Bir neyse, bir şey demeyeceğim. İyice şeye gitmeye başladı. Şimdi tabi bunu izledik, izliyorlar. Ondan sonra Minecraft yasaklanmalı mı diye soruyorlar. Allah'ım yarabbim. Tamam, böyle neyse, böyle şeyler yapmayalım biz. Neyse. Bu yakamıyor zaten. Yandığına bakmayın yani. Yani bir nevi olsun canını azaltıyor. Şimdi e, bu kırmızı olan, bu kırmızı şeytan yani, anlayacağınız. Zebani gibi bir şey yani. Anladınız mı? Şimdi, şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Yeşil olan var. Bu da uzaklaştırıyor. Hemen şöyle bir vurayım. Bir saniye. Gel buraya. Evet, bu da bunun üstüne salıyorsunuz. Git onu bu mahalleden kov hadi diyorsun. Burada top oynanmayacak kardeşim. Bu mahallede top oynanmayacak. Çıkın gidin buradan ya. Ay, şunun üstüne salsak ne olur? Ya. Oğlum geç geliyorsun. Geç bak, adam beni öldürecek ya. Allah'ım Allah'ım. O salak itiyor, benim üstüme geliyor ya. Şimdi diğer e, iki tane daha petimiz var. Hemen abicim hemen gösterelim. Fiyatları da tabi bunların değişiyor. Şimdi e, bu mavi o. Aa, iki tane değil. Beş tane var. Beş tane var. Nasıl iki tane? Dört tane oluyor o zaman. Beş tane var. Ee, buna kendiniz bakın. Bu sürpriz olsun. Şimdi bir tane daha var. Hatta diğerini de göstermeyeceğim. Üç tanesini göstereyim. İkisi kalsın sürpriz. Yoksa indirmiyorsunuz. Şimdi bence yani oynanabilir bir mod. Ee, bunda renklerini değiştirebiliyorsun arkadaşlar. Bazılarının görevleri değişir. Bazılarının görevleri değişmez. Onu söyleyeyim bak. Baştan söyleyeyim. Deneyerek yapabilirsiniz zaten. Bulabilirsiniz. Şimdi tabi bunu yaptıktan sonra bazıları e, üstüne tıkladığınızda ona vuramazsınız. Tabi bu inek sesi gelmesi aslında daha iyi olacakmış ama neyse. Şimdi diğerlerine geçeceğim. Bakın bunlara böyle vurduğunuz zaman tıklayınca üstüne yani ölüyor, öyle diyeyim. Canı gidiyor yani. Ama birisininki gitmiyor. O ne? Onu da göstereceğim şimdi.
Şu ikisini birden kullanınca karıştırmaya başlıyorum sanki. Şimdi heh. Bunu da sıfırlayabiliyorsunuz arkadaşlar renklerini. Ve tabii ki de görevi bazısının değişiyor. Onu da bak söylemiyorum. Deneyin bulun. Basmıyorum yani şu an. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, bunu geç ya, nereye girdik? Bir tane daha. Heh. Şu, buna isim yazıyorsunuz arkadaşlar. Name tag zaten bunu biliyorsunuz. Etiket. Messi yazıyorum. Tamam. Ee, bak burası İspanyolca, Latince kalmış. Onu değiştirsen iyi olacak kardeşim. Tabii anlamıyorsun ama neyse. Şimdi burada ne yapabiliriz? Ee, valla bence güzel bir mod yani. Gerçekten indirilebilir bir mod. Ee, şimdi bu şey T N T patlatıyor. Heh, bu arkadaşlar bunun üstüne tıkladığınız zaman gece gündüz modu açılıyor. Bakın aynen şu şekilde gece ya da gündüz modunu üstüne tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. Tabi bunu öldürmek için e, rengini değiştirmeniz gerekiyor bir anlamda. Anladınız mı? Yani başka karakter bürünmesi gerekiyor. Yoksa ölmez bunlar ha. Bazısı ölür, bazısı ölmez. Bunu deneyeceksiniz. Şimdi şöyle bir deneyeceğim diyeceğim. Bunda olmaz. Beyaz da olmaz. Beyaz da yine aynı şekilde değişir yani. Bakın bunlara vuruyorum. Ama buna vurduğumuz zaman aynı şekilde o olmuyor. Yani gece sadece mod değişiyor. Evet, Messi, Ronaldo, onlara kendiniz artık isim verebilirsiniz. Cristiano, Leon, Le, e, Leonel, Leonel falan filan. O önemli değil. Neyse şimdi geçelim. Ee, bir tane daha vardı galiba ama. Var mıydı? Heh. Bu da böyle yapılıyor da buna zaten bakarsınız. Fazla gerek duymuyorum göstermeye. Zaten hepinizde mod var herhalde. Değil mi? Oha. Niye hızlı koşuyorum ya? Kapat. Bu niye böyle oluyor ya? ikide birde dört x beş x değişmeye başladı bu ya. Bak bunlar sizi sürekli takip eder biliyorsunuz değil mi? Zaten biliyorsunuz. Aha Creeper gel. Bak şimdi T N T'yi nasıl patlatacak arkadaşlar. Dikkatli iyice izleyin. Şöyle vurayım. Ya. Bak. Hemen üstüne e, salıyorsunuz yani. Gelmeyin lan. Oha anında geliyorlar. Bir de direkt beliriyorlar yani. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gerçekten güzel mod. Ben, benim hoşuma gitti. Bilmiyorum size ama bence indirin. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.